Deep Web son zamanlarda herkesin merak ettiği bir konu haline geldi. Çünkü bu sistemin içerisindeki korkunç ve gizli olan şeyler insanlara çekici gelmeye başladı. YouTube üzerinde de bu konuyla ilgili videoların arka fon müziklerinden tutun da gösterdikleri resimlere kadar hepsi korku dolu bir hal almakta. Peki Deep Web nedir? İşte biz de sizlere bu videomuzda bu konuyu detaylı bir şekilde anlatacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. Deep Web'in Türkçe karşılığı derin internet demek. Yani bu internet bizim kullandığımız internetin daha aşağı boyutlarını kapsamaktadır. Her bilgisayar ve telefon kullanıcısının erişemediği sitelere burada erişmek oldukça kolaydır. Yani kısacası burada adalette yok hukukta. Kendi adaletinizi kendiniz sağlıyorsunuz. Tabi durum böyle olunca içeride uyuşturucudan tutun da seri katillere kadar herkes var. Belki de çok daha fazlası var. Kim bilebilir? Deep Web'e nasıl girilir sorusuna gelmeden önce bu konuyla ilgili birkaç daha etkili bilgi verelim. Bugün bizim bildiğimiz internet sınırları tüm internet dünyasının sadece %4'lük bir kısmıdır. Yani geriye kalan %96'lık kısım tamamen Deep Web'tir. Fakat bunun da katmanları var. Yani birinci katman, ikinci katman şeklinde sıralanarak gidiyor. Belli bir noktadan sonrası için özel cihazlar gerekir ve çok az insan bu boyuta erişebilir. Derin internet kavramı için buzdağının görünmeyen yüzü tanımını yapmak çok doğru olacaktır. Şimdi gelelim malum herkesin sorduğu soruya. Deep Web'e yani internet dünyasının arka bahçesine geçmek için özel bir tarayıcı olan Tor browser'ı bilgisayarınıza kurmanız gerekir. Bu tarayıcının özelliği size anlık konumlar vermesidir. Böylece sistem içerisinde anonim bir şekilde dolaşabilirsiniz. Ayrıca şunu da unutmayın, buradaki URL ve link uzantıları bizim kullandığımız internet gibi değildir. Onion tarzındadır. Hatta bu uzantılar derinliği daha da arttırırsanız değişebilir. Bu uzantıların olduğu katmanlar yüzeye en yakın olanlarıdır. Eğer ki sistem içerisinde daha derinlere inerseniz bu sizin için hiç de iyi olmaz. Eğer ki siz de Deep Web hakkında Tor üzerinden bilgi almak istiyorsanız bu katmanın Wikipedia'sı olan Hidden Wiki'ye girebilirsiniz. Bu kaynak sizin Deep Web üzerinde nasıl ilerleyeceğinizi gösteren bir kaynaktır. Fakat unutmayın, buradaki yazıların çoğunluğu İngilizcedir. Peki Deep Web'e girmek yasak mı? Tabii ki hayır. Fakat buradaki dönen işlerin neredeyse %95'i illegal bir iş olduğu için çok dikkatli olmalısınız.
İsterseniz bu dünya hakkında sizlere birkaç örnek verelim. Bu ortam bilim adamları, katiller, uyuşturucu tüccarları, fizikçiler, politik aktivistler, hükümetler, teröristler, sapıklar, veri satıcıları, kaçakçılar, ajanlar, tehlikeli pek çok deney için insan alıp satıldığı, acısız saniyede ölüm sağlayan haplar gibi çeşitli zararlıların rahatça satıldığı, gizli verilerin paylaşıldığı bir ortam. Hatta ünlü WikiLeaks belgeleri ilk olarak bu dünyada dağıtılmıştır. Örneğin burada hırsızlar ve katiller cirit atıyor. Burada bir kişiye hırsızlık yaptırmak isterseniz size hırsızlığı yaparken videosunu bile atabileceğini söylüyor. Hatta ve hatta katmanlar ilerledikçe sahte pasaport ve vize işlemleri yapılıyor. Fakat bu işlemlerin ücreti biraz tuzlu olabiliyor ve ödemeler her zaman Bitcoin ile alınıyor. Bu sisteme giriş yapanlar sadece buzdağının bir kısmını görür. Dağın görünmeyen kısmında belki de çok daha fazla illegal iş dönüyor, kim bilir. Fakat siz de katmanlar içerisinde ilerlemek isterseniz ikinci katmana kadar gidebilirsiniz. Fakat daha sonra sizleri karşılayacak olan Shell System yazısıyla karşılaşırsınız. Burada size lazım olan özel iletişim sistemine sahip bir cihaz olacaktır.